Bir gün elbet öleceğim. Milletim beni nereye isterse oraya defnedebilir. Ancak ben mezarımın karşısında her daim dalgalanan şanlı Türk bayrağı görmek isterim. Mustafa Kemal Atatürk. Bu sözleri vasiyet olarak kabul eden Anıtkabir mimarları, atamızın ebedi istirahatgahını müzemizin en geniş penceresinden görülebilen Ankara Kalesi'nin tam karşısına inşa etmişlerdir. Böylelikle sembolik de olsa atamız her daim Ankara Kalesi'nde dalgalanmakta olan şanlı Türk bayrağını izleyebilmektedir. Atatürk'ün aziz naaşının yer aldığı mezar odası, mozole binasının içerisinde yer alan sembolik lahit taşının tam olarak yedi metre altında bulunmaktadır. Mezar odası, Osmanlı ve Selçuklu türbe mimarisine uygun olarak sekizgen şekilde inşa edilmiştir. Sekizgenlik, sonsuzluğu ve ölümsüzlüğü simgelemektedir. Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrinden alınan ve tahniti çözülerek İslami kurallara uygun olarak atamızın aziz naaşı on Kasım bin dokuz yüz elli üç tarihinde yüz beş farklı noktadan getirilerek harmanlanan vatan toprağına emanet edilmiştir. Kırmızı sandukasının etrafında bulunan sarı pirinç vazolar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen bir vilayetinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'dan getirilen topraklar bulunmaktadır. Atamız her daim kutsal vatan topraklarında milletiyle birlikte yaşamaya devam etmektedir.